Uzun zamandır beklediğim Fellowship sonunda çıkışını yaptı ve bu cesur yapım beklediğimin çok çok üstünde bir ilgi gördü ve kesinlikle videonun başında bunu hak ettiğini söylemeliyim. Bu kadar keyifli bir oyunun böyle desteklendiğini görmek ilerisi için ümit verici olabiliyor. Hazırsanız bu yeni türü biz yorumlarken siz de birkaç saniyenizi ayırıp beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Base'i MMO olan ama dungeonlara multiplayer sistemle girdiğiniz yeni tür olan bu moda artık tamamen oynanılabilir halde. Oyun 12 dolar gibi bir fiyat alınıp oynanılabiliyor. Oyunu izlerken bile çokça WoW esintisini görüyorsunuzdur. Mitik seviyesindeki zorluklarla sürekli dungeon farmladığınız oyunda ilk girdiğim andan itibaren güzel bir fikir olduğunu savunmuştum. Oyunun başlangıçta bir albenisi var. Peki ilerisi için nasıl bir yol haritaları var? Oyuncuyu sıkmamak için neler sunabilirler? Ne kadar çeşitlendirilebilir bir oyun olur? Buraları pek tahmin edemiyorum. Bir noktadan sonra sıkar mı? Yoksa geliştiriciler buna bir çare bulabilir mi bilmiyorum. Genel olarak bakıldığında sınıflarda fazlasıyla özgür olduğunuz bir yol izliyorsunuz. Co-op olarak kutsal üçlüye sahip şekilde dungeon farmladığınız oyunda dilediğiniz sınıfa dönüşüyorsunuz ve itemlerinizi farmlamaya başlıyorsunuz. Oyun aslında bu kadar basit ve cezbedici bir noktada olabiliyor. İlerlemesinde ise sınırsız ölçekli dungeonlar ve raidler bulunuyor. Bunları farmlıyorsun, düşürdüğün itemleri de upgrade ederek takıyorsun. Skill'leri geliştirip güçlenmeye devam ediyorsun. Genel olarak da strateji ön planda oluyor. Benim oyuna karşı bazı kritik düşüncelerim de var. Bu niş proje gerçekten fazla çalışma isteyebilir. Tamam, WoW'la kıyaslama yapıldığında seviye atlama zorunluluğu, abonelik ücreti veya sıkıcı günlük görevler yok. Doğrudan istenilen içeriğe erişebilseniz de bir noktadan nereye kadar diye sormadan edemiyorum. Yeni bir tür desek de genel itibariyle bir MMORPG kitlesine hitap etme düşüncesiyle yapılmış bir proje. Dolayısıyla ortada bir dünya yok. Okey, tamam, bunu göz ardı edelim ama oyun sadece dungeon farmından oluşuyor. Sürekli artan güce sahip dungeonlar, bunun düşüncesi bile beni iğrelti etmeye yetiyor. Belki ileride aynı mantıkla bir arena sistemi getirilirse işte o zaman çok daha güzel bir noktaya gelebilir görüşündeyim. Bunun da ihtimalini şu an için çok düşük görüyorum. Özet olarak çok fazla tekrarlanacak bir oyun var. Sınırı yok ve o sınırsızlık içinde her şey tekrarlanıyor. Bu durumu da süslemek tamamen yapımcıların eline kalmış durumda. İster geliştirirler, ister bu şekilde devam ederler. Daha geniş kitleye hitap edecek sistemlerin de entegresini bekliyor olacağım. Sonuca geldiğimizde ise bence Fellowship sadece yüksek zorlukta dungeon içeriğine odaklanmak isteyen ve sürekli geniş ve açık dünyada vakit geçirmek istemeyen oyuncular için geliştirilmiş gibi duruyor. Oldukça niş ve potansiyeli olan bir oyun. Eğer ana oyun döngünüz World of Warcraft'taki mitik dungeonları, Destiny'deki raidleri veya benzer zorlu eşli aktiviteler ise Fellowship tam olarak size hitap edebilir. Ama yok ben sağa sola gideceğim bir dünya arıyorum ya da PvP'siz yapamam diyorsanız boşa para verip paranıza yazık etmeyin. Bu noktada tercih tamamen size ve zevkinize kalıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.